Çok kıymetli Memur Sen Onursal Başkanımız, kıymetli vekilimiz Ahmet Gündoğdu Başkanım, değerli ilçe başkanım, çok kıymetli belediye başkanım, Gazi Şahin Başkanım, Mamak'ımızın kıymetli geçmiş dönem belediye başkanı, Eğitim Bir Sen İki Nolu Şube Başkanımız, çok kıymetli Eğitim Bir Sen ailesinin mensupları, sendikamızın kıymetli yöneticileri, teşkilatımızın kıymetli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli hocalarımız ve aileleri, gençlerimiz, büyüklerimiz, çocuklarımız, herkesi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Tabii sendikal toplantılar benim için ayrı bir anlamlı oluyor. Bakanlıktan dolayı değil ama sendikal camia içerisinden geldiğimiz için ben de bir şimdi siyaset emekçisiyiz ama emek dünyasının tam kalbinden geldik. Özellikle Eğitim Bir Sen ailesiyle, Memur Sen ailesiyle gönül bağımız ayrıdır geçmişten bugüne. Sendikacılık zor ama Memur Sen, Eğitim Bir Sen gerçekten hakkıyla böyle samimiyetle, ilkeli, kararlı, böyle güzel bir sendikacılık gerçekleştiriyorlar. Hem ulusal anlamda hem uluslararası anlamda tüm şubeleriyle birlikte, tüm sendikalarıyla birlikte, tüm hücreleriyle, üyeleriyle birlikte gerçekten kocaman büyük bir aile Memur Sen ailesi. Ülkemizin politikalarının gelişmesine, bu anlamda yapılan çalışmaların daha nitelikli, daha iyi bir hale gelmesi için çok büyük gayret gösteriyorlar. Mücadeleci de böyle bir sendikacılık anlayışını da böyle tekrardan inşa ettiklerini ifade etmem gerekiyor. Tabii bir iftar sofrasındayız. Bugün Ramazan ayının 3. gününü bu güzel sofrada sizlerle birlikte paylaştığımız için mutluyuz. Allah inşallah bu ayı hakkıyla idrak etmeyi nasip etsin. İbadetlerimizi, dualarımızı kabul ve makbul eylesin inşallah. İnşallah gelecek sene de tekrardan sizlerle birlikte bu güzel sofralarda olmayı da tekrarında nasip etsin. Bayramı da inşallah bayram gibi idrak edebilmeyi, Kadir Gecesi'ne, Ramazan bayramına da ulaşmayı tekrardan diliyorum. Tabi buruz, mazlum ve mağdur coğrafyalardaki kardeşlerimiz, Gazze'deki, Filistin'deki kardeşlerimiz, İnşallah bu mübarek ay Onların da kurtuluşuna, tüm Müslüman aleminin birliğine, beraberliğine, dirilişine de inşallah vesile olsun diyoruz. Kalbimiz, gönlümüz oralarda. Şu sofralarda attığımız ağzımıza her lokmada gerçekten böyle farklı bir duygu içerisindeyiz. İnşallah oralara da Rabbim ferah, refah içerisindeki günleri yaşamayı nasip etsin diyorum. Tabii genel seçim atmosferinde değiliz, bir yerel seçim yaşıyoruz. Allah'a hamdolsun Mayıs ayında gerçekleştirdiğimiz seçimlerimizde milletimiz Cumhur İttifakımıza Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi içerisinde çok güçlü bir yetki verdi. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden başkan olarak seçtik. Bizler Cumhur İttifakı olarak parlamentoda yeniden ülkemizin önümüzdeki 5 senesinde hemşerilerimizin, vatandaşlarımızın, milletimizin vermiş olduğu yetkiyle tekrardan çoğunluğu almış durumdayız. Şimdi bu iki halkaya, üçüncü halkayı eklemek için yerel yönetimlerde de Cumhur İttifakı olarak inşallah bu seçimlerde güçlü şekilde çıkmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Her gün bir ilçemizdeyiz, her gün bir yerdeyiz. Tüm 25 ilçemizde, Ankara'mızda özellikle Cumhur İttifakı adaylarımızla birlikte, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Turgut Altınok'la birlikte Ankara'mızın dört köşesini sokak sokak, ev ev geziyoruz. İhtiyaçları, talepleri, beklentileri tespit etmeye çalışıyoruz. Bunlara yönelik yapacağımız çalışmaları her bir vatandaşımıza, kadınlara, gençlere, kıymetli büyüklerimize anlatmak için büyük bir gayret içerisindeyiz. 5 yıllık bir geçmiş belediyecilik dönemi var. Tabii Mamak bizim için çok kıymetli. Mamak'tan başlayayım. Burada Gazi Şahin Başkanımız var. Mamak'taki belediyecilik çalışmalarımıza Gazi Başkanımızla birlikte başlamıştık. Ardından Mesut Başkanımızla birlikte Mamak'ımızla ilgili hayallerimizi gerçekleştirmek için omuz omuza çalıştık. Bu dönemde Murat Köse Başkanımızla birlikte çalışmalarımızı yürüttük. Ve şimdi az önce sizin de yakından tanıdığınız, geçmişte Milli Eğitim Camiası içerisinde başta müsteşar yardımcılığı olmak üzere hala akademik dünya içerisinde yine tabii biz onu 15 Temmuz gecesinde Ankara Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterliğinden tanıyoruz Asım Balcı Başkanımızı. Ankara'mıza yapmış olduğumuz o güzel çalışmalarda izi vardır, emeği vardır Büyükşehir Genel Sekreteri olarak. Yine Mamak'ın komşu ili geçmiş 5 dönemde hala yapmış olduğu açılışlara katılıyoruz. Altındağ Belediye Başkanlığı döneminden tanıyoruz. İnşallah ben inanıyorum 31 Mart'ta gerçekten rekor oyla, az önce pazar ziyareti yaptık, esnaf ziyareti yaptık. Vatandaşlarımızın çok yüksek teveccühü olduğunu görüyorum. Mütevazi bir başkanımız var.
Yaptıklarını böyle kendi anlatarak değil, vatandaşlarımız yaşayarak, o hizmetlerden faydalanarak görsünler arzusunda. İnanın Altındağ'da yaptığı her bir çalışmanın açılışına gittiğinde imrenerek baktık. En son engellerimizle ilgili yaşam merkezi Karapürçek'te her gittiğim yerde anlatıyorum. Mamak'ta sözünü aldık. İnşallah böyle bir mütevazi başkanımızla birlikte işi bilen, belediyeciliği bilen, vatandaşlarımızın inşallah ben inanıyorum gönlünde taht kuracak, büyüklerimizin evladı olacak, gençlerimizin abisi olacak, hanımlarımızın kardeşi olacak bir anlayışla rekor bir oyla 31 Mart'ta seçilerek inşallah Mamak Belediye Başkanımız olacak diye inanıyorum. Sizlerin de desteğiyle. Tabii bizler için kadınların mutlu olduğu ilçelerimiz önemli. Mamak'a geçmişten bu yana çok güzel çalışmalar, güzel eserler kazandırdık. İnşallah inanıyoruz ki Asım Başkanımızla birlikte her bir başkanımızın iz bıraktığı o eserleri daha ileriye götüreceğiz ve Mamak'ı daha da güzelleştireceğiz. Yerel yönetim hizmetleri çok önemli. Özellikle sizler eğitim camiasında çalışıyorsunuz. Gerçekten bunun ne kadar hassas bir nokta olduğunun bilincinde olduğunuzu düşünüyorum. Yapılan her bir çalışmanın tüm eğitim camiamıza etkisi var. Yani kültür sanat çalışması da yapsanız, çocuklarla ilgili, kadınlarla ilgili, gençlerle ilgili her bir çalışmanın eğitim hayatına, eğitim camiasına katkısının çok büyük olduğuna inanıyoruz. Bizim için sadece okullarla işbirliği, belediyelerimizin işte okulların boyası, temizliği bunlar çok önemli, çok hassas. Belediyelerimizin mutlaka bu konuda öncü olması ve çok büyük rol üstlenmesi gerektiğinin önemini biliyoruz ama okullarımızla yerel yönetimlerinin işbirliğinin de sadece bunlarla sınırlı olmaması gerektiğine inanıyoruz. Okul belediye işbirliğiyle yapacağımız o sizlerden gelecek öğrencilerimizin ve ailelerinin ihtiyaçları doğrultusunda işbirliği yaparak sizlerin fikirleriyle, sizlerin yönlendirmesiyle, sizlerin belirlemiş olduğunuz hassasiyetlerle belediyelerimizin ortaya koyacakları politika ve çalışmaların gerçekten çok kıymetli olacağına inanıyoruz. Ve bunlarla ilgili de inşallah Asım Başkanımızın işbirliğine, birlikte çalışmaya, uzlaşıya, ortak akla olan hassasiyeti nedeniyle gelecek 5 yıl içerisinde zirve noktada bir çalışma sürecinin olacağına inanıyoruz. Yine Mamak'ımızın çehresini değiştirecek çalışmalarda inşallah her zaman Asım Başkanımızın da yanında ve destekçisi olacağız. Tabii Sadece ilçe belediyelerimiz değil, büyükşehir çalışmalarının da yine aynı hassasiyetle yürütülmesi çok önemli. Geçtiğimiz 5 sene maalesef ki Ankara'mız için geçen boş seneler olmuş durumda. Bunu içinde yaşayan herkes görüyor. Her yere adım adım geziyoruz. Vatandaşlarımıza soruyoruz. Geçtiğimiz 5 sene içerisinde Ankara'ya, Ankara'nın herhangi bir bölgesine yapılmış güçlü bir proje bize söyleyebilir misiniz? Vatandaşlarımızın hayatını etkileyen, onların hayatını kolaylaştıran, onların hayatını daha konforlu hale getiren herhangi bir proje sayabilir misiniz diye burada da soruyorum. Kıymetli eğitimcilerimize de soruyorum. Maalesef ki alabildiğimiz olumlu bir cevap olmuyor. Yine soruyoruz. İşte Büyükşehir Belediye Başkanı CHP'li herhangi bir sokakta gördünüz mü 5 sene içerisinde? Pazarda gördünüz mü? Bir esnaf ziyaretinde gördünüz mü? İlçelere gidiyorum bakın, Koçhisar'daydım. 5 sene boyunca Ankara'nın işte güneye açılan kapısı Koçhisar'a bir kere gitmiş bir belediye başkanımız var şu anda Ankara'da. Bir belediye başkanı var. Herhangi Elmadağ işte mitingden mitinge, seçimden seçime giden bir anlayış. Daha ilçeleri gezmeyen, mahalleleri gezmeyen, esnafa gitmeyen, herhangi bir okulumuzu ziyaret ettiğini de duymadık. Görünmeyen, adeta bir başkan var öyle uzaklarda. Kendi adı var ama kendisi yok. Bir algıyla geçen Türkiye'nin kalbinde, başkentte, milli mücadelenin karargah şehri, 15 Temmuz'da şehitler verdiğimiz, her birimizin işte Ahmet Gündoğdu başkanımız, Mamak Belediye'miz olmasaydı, Asım Balcı Belediye Başkanımız ve Büyükşehir Belediye'miz işte olmasaydı neler yaşanırdı Ankara'da? Böylesine mücadelelerin verildiği bir Ankara'da bomboş geçen bir 5 sene. Ve şu anda hala bakın proje yapmamakla övünülüyor. Projeleri hazırlamamakla övünülüyor. Halbuki sizler sokaktasınız, sahadasınız. Şu an Ankara'nın birinci sorunu ne? Tüm emekçilerimizi ilgilendiriyor, trafik sorunu. Bir yere giderken artık biz 1 saat, 1,5 saat ilçeden ilçeye siyasetçiler bir trafik konusunu gündem yaparız. Böyle bir şehirde 1 santimetre 5 senede metro yapılmamış. Kurulan